Merhaba sevgili sinema severler.
Merhaba. Bu akşam Güney Koreli yönetmen Kim Ki-duk'un Boş Ev adlı filmini izliyoruz.
Evet.
Boş Ev 2004 yılında Venedik Film Festivali'ne katıldı ve orada en iyi yönetmen ödülü gibi sayabileceğimiz Gümüş Aslan ödülünü kazandı.
Evet, evet.
Aslında tam da Kim Ki-duk'un yükseliş dönemiydi. Ben o yıl tanıdım. Yani kendisini 2004-2005 o yıllarda tanıdık. Aslında oradaki filmleri, 3 tane filmi var peş peşe gelen. Onu böyle bütün vitrine çıkan, festival vitrine çıkartan 3 filmi var. İlkbahar, Yaz, Güz, Kış, İlkbahar ve İlkbahar diye bir filmi var.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra işte Boş Ev var. Onun peşinden de Samaritan Girl diye başka bir filmi daha var. Ya bu 3 film, evet, Fedakar Kız, evet.
Fedakar Kız. Evet.
Onlar da zaten Türkiye'ye gelmişlerdi.
Hı hı.
Özellikle Boş Ev ve Fedakar Kız da o yıl Türkiye'de gösterildi.
Hı hı.
Ve Türkiye'de de zaten Kim Ki-duk'un ciddi bir hayran kitlesi olduğunu da biliyorum ben.
Hı hı.
Çok seviliyor. Türkiye'ye de geldi. Geldiği zaman da işte Boğaziçi Film Festivali'ne geldiği zaman da yine çok kalabalıktı. Ve her zaman Türkiye'de çok sevilen, hayran olan bir yönetmen olduğunu da söyleyeyim.
Evet, aslında ilk Türkiye'ye gelişi Yay filmini çektiği zaman Antalya Film Festivali'neydi. Bizzat basın toplantısını yapmıştım.
Ben de oradaydım, evet, biliyorum.
Evet, evet, oradasındır. Aslında biraz daha öncesi de var. Mesela Seom, yani Ada var. Yine Venedik Film Festivali'nde gösterildi fakat o filmde yani korkunç şeyler var. Öyle kolay izlenir bir film değil. O yüzden dünyanın çoğu yerinde gösterime girmedi.
Evet, şöyle biliyorum. Bir İtalyan gazeteci bayılıyor galiba gösterim sırasında.
Vallahi <laughs> şöyle söyleyeyim, beni sevgili meslektaşımız Necati Sönmez <laughs> kurtardı. Sakın sen o filme gitme dedi bana.
Evet.
Yani çok korkunç şeyler var. Evet, yani hayvanlara şiddet var falan. Şimdi Kim Ki-duk bir yönüyle çok derin, çok usta bir sinemacı. Çünkü hem güzel sanatlar eğitimi görmüş bir insan. Sonuçta ciddi bir donanımı var. Bir yandan Zen Budist felsefesine hakim, bir yandan her tür Batı kültürüne hakim. Ama bir yanıyla da bu şiddete müthiş bir eğilimi var. Yani daha doğrusu insandaki şiddetin doğasını incelemeye eğilimi var ve kendine özgü bir bakış açısı var. Özel hayatında iş hayatını bir türlü dengeye tutamadığı için işte kavgaları, skandalları iki kere ciddi biçimde endüstri dışına dışlanmışlığı var. Yani meslektaşlarıyla geçimsizliği var yani ciddi bir nedenle. Dolayısıyla yani böyle çok ortalarda çok tartışmalı bir figür.
Evet, şimdi aslında yani adayla gitseydi, o filmle gitseydi, yani gazetecileri bayıltan ve çok tartışılan film ki İngiltere göstermedi filmi.
Hı. Evet.
Orada İngiltere direkt olarak göstermedi filmi. O filmle gitseydi belki çok fazla bir yere gelemezdi. Yani çünkü Güney Kore'de ve Japonya'da böyle aşırılığa kaçan, şiddeti çok kullanan birçok yönetmen var. Onlardan biri olarak kalırdı. Ama bence dönüm noktası işte şu ilkbahar, yaz, kış, son, evet hep söylerken karıştırıyorum.
Sonbahar, kış ve yine ilkbahar. Evet.
O film peşinden Boş Ev ve Fedakar Kız'la geldi. Yani bu üç film bir anda her şeyi değiştirdi.
Evet.
Bütün her şeyi değiştirdi.
Evet.
Belki bir şekilde Batı'da tutunmak için böyle bunları yaptığını söylemiyorum. Ama aynı filmlerle gelseydi, şiddet filmleriyle gelseydi Batı'da hiçbir şey yapamaz. Bak ondan sonra Yay'la birlikte yine döndü.
Hı hı.
Yani yine Güney Kore şiddetin veya başka meselelerin daha da aşırıya kaçtığı filmler.
Hı hı.
Pieta vardır, Acı vardır mesela.
Evet.
Bence bayağı ileridir o konuda, şiddet konusunda.
Evet.
Tekrar hani tipik bir Güney Kore filmi gibidir. Ama bu üç film ve bu akşam seyredeceğimiz film bunun biraz dışındadır.
Hı hı.
Daha felsefi ağırlıklı, daha düşünsel ağırlıklı filmler bunlar. Şimdi Paris'te güzel sanatlar eğitimi al diyorsun. Ben onun öncesine baktım biraz, çok ilginç aslında. Orta halli, hatta düşük gelirli bir ailenin çocuğu ve ziraat okuluna gidiyor Güney Kore'de. Fakat istemiyor ziraat okulunda okumak. Yani o eğitim de göremiyor Güney Kore'de. Zaten filmlerinde hep bu Güney Kore'deki o sosyal eşitsizlikten şikayeti anlayabiliyorsun. Orada daha sonra 20-25 yaş arası bir ordu meselesi var, bir askerlik meselesi var. Ondan sonra çıkıyor, bir iki yıl görme engelliler için çalışıyor, 2 yıl hatta o yıllarda rahip olmayı düşünüyor. Ve sonunda bütün parasını biriktiriyor, cebindeki ne kadar para varsa hepsini o parayla Paris'e bir bilet alıp gidiyor. Ve Paris'te de işte çok da parasız aslında. Çok zor koşullarda yaşıyor.
Çok.
Sokaklarda tabloları <laughs> satıyor, resimlerini satıyor. O şekilde eğitimini yapıyor. Ve Güney Kore'ye döndüğü zaman da yine ne yapacağı belli değil. Fakat Paris'te işte filmler seyrediyor. Paris'te seyrettiği filmler onu değiştiriyor. Ondan sonra yazdığı senaryolar var. Senaryolar yazmaya başlıyor. Ve çok ilginç, sistematik bir şekilde her yıl bir ödül kazanıyor. Yani bu ilk filmini çekmeden önce her senaryosuyla bir ödül kazanıyor. Ve o şekilde ondan sonra zaten yavaş yavaş ilk filmini çekiyor. İlk filmi Crocodile diye geçiyor şeyde, Batı'da.
Evet. Hı hı.
Mesela şöyle bir film.
Timsah. Hı hı.
Bir adam işte evsiz, intihar eden bir kadını kurtarıyor. Fakat ondan sonra tecavüz ediyor gibi şiddet dolu bir <laughs> filmle başlıyor mesela. Ama ondan sonra dediğim gibi yavaş yavaş başka filmlerle giderek bu sözünü ettiğimiz film The Isle, onunla uluslararası platformda kendini göstermeye başlıyor.
Hı hı. Yani bütün dünyadan bir sürü yönetmen çok açık ve tartışmalı bir şiddet kullanıyor filmlerinde. Kore sinemasında da aslında az değil bunun örnekleri. Yani orada böyle bir gelenek var. Çok da kopuk değil. İşte Bad Guy falan gibi filmleri de var Kim Ki-duk'un. Fakat başka taraflarını da gösterebiliyor hayatın. Mesela Fedakar Kız çok çok ilginçtir gerçekten. Bir de mesela Kim Ki-duk'un şiddetten öte mizojinisiyle ilgili ciddi sorunlar var.
Ben mesela Kim Ki-duk'un sinemasındaki mizojiniye bu kadar yüklenilip de Batı'da bir sürü yönetmenin gayet kibarca bize yutturduğu ama hiç gündeme getirilmeyen mizojininin bastırılmasını çok ikiyüzlüce buluyorum yani. Biraz çifte standart da var hani, hep ne de olsa bir böyle avrosentrik bir kulüp meselesi var ya, oraya kabul edilenler ve edilmeyenler gibi. Amerikalılar bile aynı meselede. Kabul edilen Amerikalılar, kabul edilen Güney Koreliler gibi bir şey var. Dolayısıyla mesela Kim Ki-duk'un sinemasını ben çok dikkatli ve film film izlemek lazım. Yani çok bir bütünlük olduğunu söyleyemem. Yani çünkü daldan dala sıçrıyor. Yani gene hep insan doğasına eğiliyor, doğru, şiddete eğiliyor, doğru. Bunun sanatsal bağlantılarını, inanca dair bağlantılarını buluyor. Ama her daim onda başka türlü ilginç olan bir şey var. O yüzden ben mesela bu yönetmeni her filmiyle değilse bile takip etmeye değer biri olarak görüyorum.
Evet, bence de öyle, katılıyorum sana. Çok üretken bir yönetmen, onu söylemek istiyorum ben.
Çok, çok.
Çok üretken bir yönetmen. Ve bazen bazı yıllarda iki film çekiyor. Şimdi bu Boş Ev ve Fedakar Kız öyle ki üst üste festivallere geliyor. Aynı yıl içerisinde, çok değil yani, bu filmle işte Boş Ev'le Venedik'te en iyi yönetmeni kazandıktan sonra Fedakar Kız'la da Berlin'de yine en iyi yönetmeni kazanıyor.
Evet. Evet, bu sefer de Gümüş Ayı alıyor, doğru.
Yani inanılmaz üretken bir yönetmen ama üretkenliği de son yıllara kadar hep devam etti. Şimdi mesela bu filmi de bir ayda yazıyor. Yani bu Boş Ev'i bir ayda yazıyor. 16 günde çekiyor, 10 günde de kurguluyor. Yani çok da çabuk filmleri çabuk çekmeyi seviyor.
Hı hı.
Peş peşe film çekmeyi seviyor. Çok rahat senaryo yazıyor. O mesela ilk ödül kazandığı senaryolara ben baktım. Birilerine vermiş mi, kendisi mi çekmiş? Yok, vermemiş. Sonra demek ki onları çekmemiş, bırakmış. Bir taraftan da başkalarına da senaryolar veriyor. Yani senaryo yazma konusunda inanılmaz üretken, sürekli film çekiyor. Dediğim gibi asıl senin söylediklerin çok doğru. Kendi ülkesinde çok tepki gördü.
Çok.
Aslında ona asıl bu şu üç film, bahsettiğimiz ilk baştan beri bahsettiğimiz üç filmle Batı'da o prestiji kazanmasaydı kendi ülkesinde çok prestijli bir yönetmen değildi. Çünkü bütün ilk filmlerinde çok sert eleştiriler aldı. Özellikle de feministlerden, senin söylediğin gibi.
Evet.
Feministlerden hep çok büyük tepkiler aldı.
Şöyle, aslında ilk dönemde bu kadar yoğun değildi o tepkiler. Mesela bu filmin bambaşka bir yeri de var. Ama mesela Ada gerçekten yani çünkü çok kötü şöhretli bir sahnesi falan vardır. O yüzden aldı tepkileri. Sonra ama zaten yani bütün bu anlaşmazlıkları, şeyleri, dışlanması falan nedeniyle gayet dorukta giderken bir noktadan sonra bir kopuş oldu. Ve Aslında her sene her sene film yapıyordu. Çıkış tarihlerine bakarsan sanki sadece 2 yıl ara vermiş gibi görülüyor ama değil aslında. Biraz daha uzun bir ara yüzünden birden Cannes'da Arirang'la çıktı karşımıza. Arirang'da ben yani şunu itiraf etmeliyim. Bir insanın kendi hayatına dair bu kadar açık seçik bir itirafname yaptığını görmedim. İtirafname ve bir hani bağışlayın beni, yardım çığlığı gibi bir filmdi yani. Yani böylesine otobiyografik bir belgesel çok çarpıcı. Parasız kalmış, yalnız kalmış, dışlanmış, kimse sevmemiş. Böyle şey değil yani kırsal ama aslında şehre yakın. Bizim tabirimizle gecekondu diyebileceğimiz bir yere sığınmış. Orada işte bilgisayarı var, işte kamerası var. Ama yani tuvaleti bile dışarıda, öyle bir yerde, müthiş bir sefalet içinde ve acı içinde, yalnızlık içinde neler çektiğini anlatıyor.
Evet.
Korkunç bir şeydi yani gerçekten insanların tüyleri diken diken oldu ve belirli bir bakış bölümünün büyük ödülünü kazandı.
Evet.
Genelde bir belgesel çok böyle bir şey yapmaz. Ama sonra bu daha beter şeyler oldu. Yani insanlar Arirang'ı gördü, anladı, hissetti, yeniden film yapmaya başladı. Mesela Venedik'te Altın Aslan'ın kazanmasına sebep olan Pieta, Acı gibi tartışmalı da olsa oldukça yani yetkin ve çarpıcı bir yapımdan sonra bu sefer yani çok, çok daha yüz kızartıcı suçlarla çıktı karşımıza. Yani sistematik bir tacizci olduğu ortaya çıktı. Bir sürü kadın oyuncu onu suçladı, davalar açıldı, kaybetti, tazminat ödedi. Yani gerçekten çok şaşırtıcı, bir batan bir çıkan bir yönetmen.
Evet, son dönemde neler yapıyor diye baktım. Bu Easy Got the Frizzies diye 2019 yapım bir animasyonu var.
Ya evet ama ortak bir başka yönetmenle birlikte yapmıştı onu.
<laughs> Evet, o hızını kaybetti. O hızını kaybetti belki bütün bu olaylar yüzünden. Ama biz onun bütün filmografisinin en iyi filmlerinden birini göstereceğiz.
Evet, kesinlikle.
Benim kişisel olarak en sevdiğim filmi İlkbahar'la birlikte.
Evet.
<laughs> Onunla birlikte o ikisini, Fedakar Kız'ı da çok severim ben.
Ben de üçünü çok severim.
Bu üçü benim için gerçekten önemlidir. Diğer filmlerine o kadar büyük bir şeyim yoktur, muhabbetim <laughs> yoktur. Ama bu üç film Boş Ev dahil olmak üzere bence Kim Ki-duk, Kim Ki-duk yapan filmler olduğunu düşünüyorum ben.
Evet. Ben Zamanı da oldukça ilginç buluyorum. Pieta'yı da ilginç buluyorum.
Pieta'ya hiçbir itirazım yok. Pieta gerçekten, ama benim yine gönlüm bu üç filmden. <laughs>
Yani şu filmin basın gösterimini hatırlıyorum ben. Bayıldı yani. Herkes bayıldı. Finalde kahkahalar attı, alkışlar aldı. Yani belliydi bir büyük ödül geldiği Venedik'te. Çok iyi hatırlıyorum. Tabii dediğim gibi yani bir önü bir arkası, o bir doruk noktası kariyerinde.
Evet, aslında işte onun yaptığı söyleşilere baktığında da mesela diyor ki işte Çok büyük filmler yapabilmek için insanları ve hayatı anlamak lazım diyor. Kendisiyle ilgili bir takım analizler, çözümlemeler yapıldığında çok mütevazi bir şekilde ben sadece bunları işte sevdiğim için bu filme koydum diyebiliyor. Çok mütevazi bir yaklaşım var. Zaten hani mesela ben çok kitap da okumuyorum diyor. Bunu da itiraf ediyor. Aslında bütün filmografisini ve filmlerini seyrettiğinde de aslında bunları çıkarmak mümkün. Yani çok öyle entelektüel bir sinemacı değil. İçinden gelen filmleri çekiyor.
Hı.
İçinden geldiği gibi film çekiyor. Bunu hissetmek mümkün. Bu akşamki Boş Ev'de de analizini film arkasında konuşurken görebiliriz. Diğer filmlerinde de yani çok çabuk kendini hikayeye kaptırıyor. Hikaye bulma konusunda usta yani. Bunda hiçbir şeyim yok yani, şüphem yok. Gerçekten hikaye bulma konusunda çok usta yani.
Hı hı.
Ve tıkır tıkır yazıyor onları. Tıkır tıkır da çekiyor. Çok çabuk bir şekilde çekebiliyor. Ama çok iyi bir gözü var. Yani kolay değil zaten. Venedik'te, Berlin'de senin en iyi yönetmen o ödülü alman hiç kolay bir şey değil. Çok iyi gözü var, alabiliyor. Bir sinema okulundan mezun değil. Yani bütün sinema eğitimi Paris'te gördüğü filmler.
Hı.
Özellikle çok sevdiği filmleri söyleyeyim. Kuzuların Sessizliği ve Köprüüstü Aşıkları. Köprüüstü Aşıkları'nın bir anda bende birçok ışık yandı kafamda. Onu film arkasında konuşacağız. Boş Ev'le ilişkiler açısından. Ama ben hiç şaşırmadım. Kuzuların Sessizliği ve Köprüüstü Aşıkları. <laughs> Özellikle onlardan bahsediyor. Onları çok sevmiş Paris'teki öğrencilik yıllarında.
Evet. Evet, yani çok konuşmuyor. Bir de dil engeli var. Her ne kadar 3 yıl Paris'te okumuş olsa bile ne Fransızcası var ne İngilizcesi yeterli. Her daim çevirmenle söyleşi yapmak zorunda. Dolayısıyla yani sürekli böyle konuşan, sürekli kendisini ifade eden bir yönetmen değil. Onun altını çizelim. Ama istersen iki oyuncusuna çok çok kısacık değineyim. Jae-hee, yani Tae-suk adlı erkek karakteri canlandırınca şu an Kore'de çok çok ünlü, çok sevilen dizilerde rol alan bir oyuncu.
Evet.
Kadın oyuncusu ise Hee Jae-sung, doğru mu söylüyorum Mehmet? <laughs>
Evet, evet.
O da aslında hosteslikle başlıyor. Ondan sonra Kore'nin güzellik kraliçesi seçiliyor. Dünya Güzellik Yarışması'na katılıyor, finalist oluyor. Ondan sonra işte sunuculuk, modellik derken büyük bir oyuncu haline geliyor. Ünlü diyelim.
Çok şöhreti var, popüler bir şöhreti var ve çok skandallara dolu bir hayatı var.
Evet. Onun da evet. <laughs> O zaman şimdi filmimizi izleyelim.
Evet.
Arkasından ayrıntılarını konuşuruz. Filmden sonra yeniden karşınızda olacağız.
İyi seyirler.